Ben Semih. Arkadaşlar bu video için dünyada ilk iki yüze kastım ve bugün siz bana yedi kart söyleyeceksiniz. Ben de son atak kartını koyacağım. Önce beş yıldızlı bir sandığımız var. Lütfen güzel bir şey çıksın. Tıkladım. Bir daha tıkladım. Oo, çok iyi oldu bu. <laughs> Direkt max'tan da. Bu bizim özel grubumuz arkadaşlar. İskelet Krallar grubu. İsteyen katılabilir bu arada buraya. Instagram profilimde var. Direkt tıklayıp katılabiliyorsunuz. Video için yardım. Bana yedi kart söyleyin. Atak kartını ben koyayım dedim. Ve en başta kim çıkacaksa onu alacağım. Evet, mesela Muhammed Sefa Altın S K demiş ki kasırga, mega şövalye, buz ruhu, iyileştirici ruh, okçular, mezar taşı, kahraman goblinler ve seviliyorsun abi demiş. Şimdi bunu yapıyorum. Deste böyle gözüküyor. Mega şövalyeden dolayı birazcık agresif bir deste. E, mezar taşı kasırgadan dolayı da defansif bir deste. Son kart olsa olsa ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Koç binici olur. Çünkü Mega Şövalye arkası koç binici taktiği gerçekten çok güzel. Evet, destemiz bu, çok zorlu bir video olacak. Çünkü dünyada bakalım kaçıncıyız. Tam kaçıncıyız ona bakalım. iki yüz beşinciyiz. Haydi bakalım. Ya Hipno geldi karşıya. Bence aktif en iyi ikinci logbait oyuncusu bu adam. Bol şans diyelim. Emojimizi atalım. Goblin bölelim. Okçuları da bölelim. <laughs> Çok iyi olmadı mı? Rakip bölüyorsa bizim de bölünecek bir sürü kartımız var. Şimdi kasırgayla anokul aktivasyonu yapabilirdik. Ama yapmayacağım. Niye? Arkadan Mega Şövalye'yle bir çıkacağız. <laughs> Domuzcuk destesi oynayanlar Mega Şövalye'ye karşı zayıf olurlar. Bu kural nereden geliyor? Çünkü yakın menzilleri zayıf. Baksana yaramazla uğraşıyor. Gerçi aktivasyonu yapamayız ya. Mega Şövalye öldürecek zaten onu. Bir saniye, Tesla'yı niye yamuk attı? <laughs> Tersten koç binici atacağım. Muhtemelen goblinlerle öldürmeye çalışır. O yüzden iyileştirici ruh da attım. Oo. Koç binici vur. Sadece bir tane. Mega Şövalye. Çok iyi. Adamın galiba iksiri yetmedi orada. Şöyle bir aktivasyon yapalım. Bize bayağı bir yardımcı olacak. Buz ruhunu ileri doğru atıyorum ki goblinler bayrağı ileride bıraksınlar. Meta tamamen goblinlerden oluşuyor. Şöyle bir mezar taşı. <laughs> Ne yapıyor bu adam? Köprüden beş iksir kullandı. Direkt koç binici atıyorum. İksir yok ki. Hatta tomruk kullandığı için de iyileştirici ruh atıyorum. Tesla yetişir mi? Hadi ya. Ama alacak orayı. Vur. Tah, goblinler. Ya şurada vurmayacaksa acaba nerede vuracak? Ama iki x'teyken Mega Şövalye atacağız ya. Mega Şövalye'ye karşı çok zayıf. Diyorum ya, yakın menzilsizlik çok kötü bir şey. <laughs> Mega Şövalye'ye karşı. Özellik basabilir. İlla basar. Bir iksir. Okçu. Okçu bastım çünkü aslında evrim dönmesini istiyorum orada. Hani buz ruhu atsak bir şey olmayacaktı. Okçular kule vuracak mı? <laughs> Öyle bir duruyorlar ki şu an. Ya hiç vurmayacaklar, şaşırmam. Vursa da şaşırmam. Hadi okçu. Mezar taşı. Zayıf tarafı buz ruhuyla destekleyeceğim. Evet, şu an bizim için Mega Şövalye çanları çalıyor gerçekten de. iki x geldi, adam zararda bayağı bir. Bu Mega Şövalye Muhammed Sefa'ya gelsin. Bize bu desteği veren kişi. Tersten saldırır mı? Evet, tabii ki saldıracak.
Goblinler. Şöyle çekip yere düşürtüp mezar taşına çekelim. Mega Şövalye yardım edecek şimdi. Bravo. Tekrar Mega Şövalye döndü bu arada. Hep söylüyorum şu evrimli okçuları ben canı düşük silahşöre benzetiyorum. Her birisini ayrı ayrı. Doğru, Mega Şövalye atalım, zaten zorlanıyor. Tesla önde diye okçuyla yiyorum onu. Güzel, Tesla yıkıldı. Hadi koç binici. <laughs> İki Mega Şövalyeyle uğraşıyor şu an. Bas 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 bas. Durumu şu an çok kötü. <laughs> Şunlara bak. <laughs> Nasıl zıplıyorlar. Yok, buradan sonra dayanamaz artık. <laughs> Bir şey diyeceğim. Muhammed Sefa bize güzel deste vermiş ama ya grupta bazı arkadaşlar beni trollüyor. <laughs> Hani zorlanayım diye saçma sapan desteler yazmışlar ve muhtemelen birazdan onlar gelecek. Aynı mesajdan hemen aşağı kaydırdım. Enes, Mega Şövalye, Evrimli Cadı, Evrimli Valkür, Elit Barbar. <laughs> Elektro Büyücü, Oklar, Fıçı. Atak kartı koymuşlar işte. Yardımcı atak kartı gibi göreceğim ben fıçıyı artık. Umarım bu Enes'in kendi destesi değildir. Şimdi bu böyle bir şey olmaz ki. Ben bununla küresel de oynayamam. Mega Şövalye arkası Elit Barbar ne demek ya? Neyse, belki güzel bir eşleşme tuttururuz diye güzel bir son atak kartı almamız lazım. Bence insanlar Mega Şövalye arkası balonun özelliğini bilmiyorlar. Bence rakibi yakalayabiliyor. O yüzden bu desteğe gitse gitse balon gider. Başka hiçbir şey gitmez ha. Binici bile gitmez yani. Evet, <laughs> deste iğrenç gözüküyor bu arada. Devam. Hmm, Colin iyi oyuncu. Orada rozetlerini kaldırmış ama iyi bir mezarlık oyuncusu diye biliyorum. Gerçi mezarlık kullanmıyordur çünkü mezarlığın içini boşalttı Supercell ya. Üzülüyorum ama belki düzelir. Cadıyı koyalım, evrim dönsün. Hani belki güçlü kartlar üzerinden kazanabiliriz. Bir hata yapar. Oo, <laughs> şu kâra bakar mısın? Bu bayağı iyi oldu. Mega Şövalye çok mantıklıymış ha bu metada. Herkes domuzcuk oynuyor. Sola fıçı atıyorum çünkü zaten bayağı bir iksire ihtiyacı var. Bir de tomruk atmak zorunda kalsın. İyice iksiri bitsin. Cadı kuleye vuruyor. Yalnız buz ruhu atıp Mega Şövalye'yi ortaya çekecek ama oklar bassam bile kurtarmayacağını biliyorum. Heh. Yalnız cadı ne vurdu ha? <laughs> Cadı deyip geçersin, dandik dersin ama belli olmuyor. Şimdi domuzlara karşı bir de Valkür'ümüz var. A geliyor. Ama bölme. Sağ oklar basacağız mecbur ve bir daha çağıracak şimdi. <laughs> Valkür'e bir iksir değer kazandırıldı bedavaya. Balon basıyorum ama iyice köşeden basıyorum balonu ki bina attığında çok gitmesin diye. Güzel, kulübesi yokmuş en azından. Aa, kraliçe. Ölüm hasarı vuracak değil mi? O da vursun bir zahmet artık. Güzel. Elit Barbar'ı öldürebileceğini zannetmiyorum kraliçenin özelliğini. Ha, birisi ölse bile diğeri zaten öldürür kraliçeyi. Atalım madem. altı ikisi de hiç değmiyor. Yani böyle bir değmeme olamaz. İşlevi yok, çok kolay savunuluyor. Hala bir şey basmak zorunda ama çerçöpü çok fazla var. Bir de ana kulesi açık. Evet, o buz ruhunu oraya koyacağı çok barizdi çünkü ana kule açık diye oraya çekmeye çalışıyorlar. Domuzlar geliyor.
Sola Valkyrie yetişsin. Bayağı hasar yiyoruz. Ama yapabileceğimiz en iyi hamleleri yaptık sürekli. O yüzden ben şu an pişman değilim. Hatta biz şu an öndeyiz garip bir şekilde. Bas özelliği. Son anda basacağı için fıçı yaptım. Yani. Rakip de tomruk olduğu için fıçı çalışmıyor ama en azından defansta çalıştırdık birazcık. Cadıya bak. Yok ya, bizim oyun yönümüz sol taraf. Artık Mega Şövalye'yle arkadan çıkmak istiyorum. Ya, bak dur artık. Sağ oklar. Daha bir şey yapmayacağım ha. Risk alacaksın ki güzel şeyler olacak. Wow, depremi boşu boşuna attı. <laughs> Şu an inanılmaz kârdayım. Arkadan Mega Şövalye. Biz izin verirsek sabaha kadar saldırır arkadaşlar. Bir yerde göz yumacaksın dedim ya. Rakibin destesinin zayıf noktası da yakın menzilden girmek. O yüzden Elis Barbar bastım. Hatta daha da yakın menzilden girelim diye bunların önüne evrimi Valkyrie atacağım. Kraliçeyi solda kullandı diye balon da basacağım. Hadi hadi hadi. Şöyle fıçı. Tomruk kullandı bu arada. <laughs> Adam var ya içinden bana neler neler söylüyor. Böyle bir şey olamaz. Bana şey diyordu. Noob bu deste ne? Sen buraya nasıl çıktın? <laughs> Ama çok hoşuma gitti ha deste. Neyse şimdi yeni destemiz geliyor. İki tane mesaj atlıyoruz çünkü onlar deste yazmamışlar. Yakup Emre, iskeletler buzuru bir saniye, ateş ruhu. En ucuz desteği vermiş bana. Elektrik ruhu, tomruk, alev, iksir toplayıcısı. Yakup bizi mahvetti. Ya böyle bir desteğiyle yenemezsin yani. Çünkü ruhlarla sadece savunma yapabiliyorsun. Savunma kartı yok. Ama olsa olsa, hadi olsa olsa diyelim. X'yi alırsak belki yenebiliriz. O da çok düşük bir ihtimal. Ateş ruhuyla başlayalım. Bu arada kulemize topçu güncellemesi yaptım. Neden bunu yaptım? Çünkü hasar vuran bir kartımız olmadığı için hani topçuyla birazcık kapatayım diye düşündüm. Şöyle tomruk. Bu arada karşımızda Kangdone var. Bilenler biliyor zaten Kangdone inanılmaz toksik, inanılmaz kendi destesini beceren birisi. Toplayıcı atacağım ama yıldırımı var işte. Gerçi barbar attığı için şu an yıldırım atmak istemez. Bayağı iyi denk getirdik. <laughs> Ana kuleyi açamamış bu arada. Şimdi barbarları savunma bahanesiyle tekrar toplayıcı döndürmeye çalışıyorum. Şöyle alev. Topçu ne yapıyorsun ya? Üf. Gitti orada havaya vurdu. Zaten destemiz zor, bir de topçumuz vuruş kaçırıyor ya. Sana ne oluyor? Gerçi küçük çocuktur muhtemelen. Ben de küreselde oynarken ya küçüktüm yani. Artık kaç yıldır küreselde oynuyorum hatırlamıyorum. Ben de çok emoji atıyordum ufakken. Ya bunları engelleyip geçeceksin ya da <laughs> katlanacaksın artık. Zaten sayıları çok fazla değil. X'e basabiliriz bu arada. İki tane toplayıcımız var. Tersten basalım. Dur, şu an yakalanmış olma ihtimali var. Güzel tomruk. Oyalayacak bizim X ayımızı. İyice köşeye doğru çekmeye çalışıyorum ki X ayımız kuleye baksın. Hadi evrim iskeletler.
Üremediler. Keşke üreselerdi. Güzel tomruk. Yok. Savunma kartı yok. En basit şey savunmak için bile ne kadar çaba veriyoruz. Bence iki x'e geçmeden tekrar X'e basmamız lazım. Çünkü yakalanacaksa bir x tam zamanı. iki x'te çok fazla iksir olduğu için tanklayabiliyor yani sürekli kulesini. Hadi X'e. Artı üç iksir. Aha. Onu yapma işte. Gerçi iyi vurduk ya. Tekrar toplayıcı atalım çünkü yıldırımını çıkarttı. Toplayıcı atarsak ve yıldırım atarsa çünkü çok büyük zarardayız kulemize vurduğu için. X'e basılır mı? Yok, defansif basalım. <laughs> Yani şu kareden bizim ne kadar çaresiz olduğumuzu hissedebilirsiniz yani. Alev topu. Kaçma. Hiç sorun yok. Desteği döndürdük. Evrim iskeletler. Artı tomruk. Şimdi rakibi X'yi kısır döngüsünü almamız lazım. Bunun için bence son kez bir hazırlık olsun diye toplayıcı attım. İyice güçlenip de saldırmak istiyorum. X'ini nereden basalım? Soldan. Bir daha döndürüyoruz şu an X'ini. O dev iskelet bir ölsün. Zaten dev iskeletten sonra barbar, evet barbar atmak zorunda kalıyor. Yok ya, burada X'yi tekrar basılmaz. Nerede basayım ya, nereye koyayım? Birinci vurmasın. Vuracak. Şöyle bir alev. Ah Yakup ah. Destemize bir tane mini Pekka, bir fişekçi, bir Tesla bir şey koysaydı bile şu an belki de bu maçı yenmiştik. Dev iskelet basacak tabii ki de. Evrim iskeletlerimiz var. Şu an spam'ı almamız gerekiyor artık. Çünkü <laughs> çok geç olmaya başladı. Şöyle evrim iskeletler. Ruhları spamlıyorum. Tekrar X'e geldi. Birinci iskeletlerle X'e doğru ittirdim. Tomruk. Kuleye vur artık kuleye. <laughs> Yetiştirdim. Tekrar X'e basacağım. Fişekçiyi vur fişekçiyi. Şöyle köşeye doğru çekiyorum dev iskeleti. Kuleye bak artık. Ama kule dışında her yere vuruyor. Sakın sakın sakın. Tekrar X'e. Hadi. Yetişti. Üçüncü X'e üç üç. Daha hızlı daha hızlı. Kuleye bak artık. otuz saniye kaldı. Adam döngüden çıkıyor her seferinde. Tekrar X'e. Köşeye doğru çekeceğim yine dev iskeleti.
Gel gel gel. Yok, kaybettik. <laughs> Ya <laughs> nasıl emoji atıyor. Utanmaz ya, utanmaz. Evet arkadaşlar, bence güzel videoydu. üç maçın ikisini yendik. O zaman her gün on yedi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.